Kadri büyük bir kitap, kadri büyük bir elçinin eliyle, kadri büyük bir ümmete indirildi bu gece. Bu gece kadrinin bilindiği gece. Bu gece kadrini bilmen gereken gece. Bu gece kendinden fazlası olduğun gece. Bu gece varlığının göklere taştığı gece. Bu gece erişilmeyen raflardan sofrana indirilenin paylaştırıldığı gece. Ellerin uzanamadığı yücelerden avuçlarına doldurulanların taksim edildiği gece. Sonsuzluk müjdesinin, ölümsüzlük tesellisinin yeryüzünün açık yaralarına merhem edildiği gece. Bu gece Kadir Gecesi, kadrinin sayıldığı gece, hatırının bilindiği gece. Bu gece Kadir Gecesi, kadrinin bilindiği gece, hatırının sayıldığı gece. Rabbim bu gece dudağından düşen her heceye sonsuz hayatlar ekliyor. Rabbim bu gece nefesine dolaşan her yakarışa sınırsız bağışlar sunuyor. Rabbim bu gece yüzüne değen her damla gözyaşından bitimsiz kevserler doğuruyor. Olduğun gibi kabulleniyorsun bu gece. Ayıplanmadan, yüzüne vurulmadan, başına kakılmadan, şart koşulmadan, bekletilmeden. Önce sen, sadece sen. Bak avuçların boş, dudağın çatlamış. Yağmura kavuşacak mısın? Alnına değecek yağmurun damla damla sayıldığını bil. Bu gece duayı al avuçlarına. Umudun için rahmet göğünde bulutlar biriktir. Takdir gecesi bu gece. Hırslarının kuytusundan çık. Heveslerinin uçurumundan kaç. Payına düşecek müjdeleri çoğalt. Bak, umutların boşlukta. Tutunacak yer bulacak mısın? Dudağına gelecek ekmeğin lokma lokma bölündüğünü bil. Bu gece duayı dokundur dudağına. Rızkın için rahmet bağına ekinler bırak. Takdir gecesi bu gece. Çoğaltıp biriktirmenin telaşını bir kenara bırak. Sana kalacaklara bak. Seninle olacakları çoğalt.
Bak, hasretlerin yokluğun eşiğinde, varlıktan içeri çağrılacak mısın? Ölümün ve ömrünün kaderin kefelerinde tartıldığını bil. Bu gece duayı yoğur dakikaların hamurunda. Ömrünü rahmet çağının sonsuz günlerine bitiştir. Takdir gecesi bu gece. Aynaların övgüsünü bırak, ettiklerine niyet kat. Canını ve malını cennet karşılığı Rabbine ver. Kadir gecesi bu gece. Gecenin kadrini bilenlerin gecesi. Farkında mısın? Kadrin ne kadar yüksekte. Farkında mısın? Hatırın ne kadar el üstünde. Haydi durma. Varlığını dilinin ucuna taşı. Dua dua göğe yürü. Haydi durma. Hasretlerini nefeslerine taşır. Dua dua göğe yürü. Gecemiz tüm İslam alemine hayırlara vesile olur inşallah.